Bakanı Mahmut Özer'den son dakika açıklaması. dört ilde eğitim kademeli başlayacak. L G S ve Y K S sınavına katılacak öğrenciler için de haberleri var. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Evet, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer son dakika açıklaması yaptı arkadaşlar. Ayrıntılara hemen aktaralım. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Kahramanmaraş merkezli depremlerin yıkıma neden olduğu Hatay, Kahramanmaraş, Malatya ve Adıyaman'da eğitim öğretime kademeli olarak başlanacağını açıkladı. Özer, Malatya'da sekiz, Adıyaman'da beş, Kahramanmaraş'ta iki ve Hatay'da da yedi ilçede okulların yirmi yedi Mart'ta açılacağını kaydetti. Açıklamasının devamı şu şekilde. Üçüncü ve son kategoride dört ilimiz bulunuyor. Depremden en çok etkilenen Kahramanmaraş, Adıyaman, Malatya ve Hatay, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız, valilerimiz ve kaymakamlıklarımızla tüm vekillerimiz, il milli eğitim müdürlerimizle kapsamlı bir şekilde istişarede bulunduktan sonra bu üçüncü kategoride yer alan dört ilimizde eğitimi kademeli olarak başlatma kararı aldık açıklamasında bulundu. Bir açıklamada L G S ve Y K S sınavına katılacak öğrencilerle alakalı geldi. Açıklama şu şekilde: sekiz ve on ikinci sınıflarla ilgili bir dizi kararlar aldık. İkinci dönem konularının sınavlara dahil olmaması, destek kursları kararları aldık. L G S ve Y K S sınavlarına hazırlanmaları ile ilgili her türlü desteği öğrencilere veriyoruz. Hafta sonuna kadar yedi yüz otuz dört olan destek noktasını bine çıkaracağız açıklamasında bulundu Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer. Evet, açıklamanın özeti bu şekilde. dört ilde eğitim kademeli olarak yirmi yedi Mart'ta başlıyor arkadaşlar. Hatay, Kahramanmaraş, Malatya ve Adıyaman'da eğitim yirmi yedi Mart'ta kademeli olarak başlıyor değerli arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımızı takip edip videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.